Videonun devamı. Aa kardeşim, ay kardeşim diyorum kızım. Ablan nereye gidecekmiş?
Eskunda'ya gideceğim.
Hemen gidelim. Go yazalım. Go. Go. Sen yürümeyi biliyor musun? Hemen sana bir tane şey çıkartayım dur. Gel. Allah. Hadi gel şimdi arkadaşına gidelim. Bella'ya.
Minik olarak çok tatlı olmadın mı?
Çok tatlısın babyşim. Ah! Işınlanman gerekecek. Işınlan. Geldi mi çocuğum? Ya!
Anne,
Ablam bindi, dur. Bakalım tekrar çıkartayım. Bin hadi bin Aslı. Tamam hadi gel ablasıyla. Aa o da mı küçülecek acaba? Dur neyse ablan gelir. Gel parka gidelim. Bak işte geldik parka.
Şimdi ben yürümeyi öğrenmişim, tamam mı?
Hadi bak yürüyelim mi gel. Bak böyle. Aferin. Yürüyorsun, zıplamayı da öğrendi. Bak böyle zıplıyoruz.
Abla.
Ne? Tamam.
Diyorum ki ben acıktım, hadi kafeye gidelim. Anne biz ablamla kafeye gidiyoruz.
Tamam. Bir bekler misiniz? Ama bekleyin. Tamam hadi siz gidin, ben de geliyorum arkanızdan hemen. Bu arada arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi gidin, gidelim.
Hadi anne, hadi gidelim.
Bu arada ASLBNK eğer followlarsanız ASBNK 3 tane 61. Eğer onu followlarsanız o dersteyken şeydeyken ona ışınlanabilirsiniz. Benim adım da Cilek 2013. Eğer beni buradan followlarsanız ben oyundayken oyuna gelebilirsiniz. Aa niye değiştirdin ama? Dur içine bakalım arkadaşlar. <gasps>
Ama çok güzel içi. İçini görmen gerekiyor.
Bakalım bakalım neler neler varmış. Çıkalım çıkalım. Wow. Aa, şey varmış burada. Küçülme şeyleri var mı? <gasps> Mükemmel. Ben bu olacağım. Mükemmelim ben şu an aslında. Biliyor musun? Mükemmel yapmış. Arkadaşlar bakın şu meleği de olalım. Mükemmel. Aslı bakın şu yüzümü değiştir.
Uyuyacağız.
Şöyle hep kullandığım yüzü yapayım buna. Mükemmel. Perfecto.
Biz uyuyoruz.
Perfecto. Uyuyun bakayım. Benim evimde uyuyun ama olmaz mı?
Hayır.
Dıt olur ama.
Anne ama.
Tamam yahu. Bir daha ablanın evinde uyumayacaksın ama. Bazılarını çok kötü yapmış. Şunun gerek yok. Şunu. <gasps> Eteği sildim. Şu mu? Yok değil. Hı, tamam. Şu yüz maskesini çıkartacaktım. Oo, yüzümüz çok kötüymüş. Benim Allah. Hep kullandığım yüzü yapacağım. Özür dilerim, çok ses çıkacak. Aslı senin gözlüğün nerede? Gözlüğün nerede soruyordun ya. Derste gözlüğümü gösterdim. Rahatladın mı?
Anne ben kahvaltı yapamam. Ablam hazırlayamazmış.
Ne? Ne yapar mıyım?
Kahvaltı hazırlayamazmış. Sen hazırla.
Beni dışlarken iyiydi. Hazırlamıyorum. Ben seni bırakıyorum. Bir daha da gelmiyorum, tamam mı? Aç kapıyı, dur ben gideceğim.
Ama sonrasında biz gelmişiz.
Gidiyorum. Tamam mı? Bir daha da geri dönmeyeceğim. Ben gidiyorum. Son hazırlıklarını yapmaya başladım bile.
Hadi gel sen git hadi.
Gidiyorum. Gittim bile. Ne güzel bir gün. Yine ne güzel, ne güzel. Yine kardeşimin olmadığı bir gün. Mükemmel oldu. Mükemmel kardeşim. İyi ki gitti kardeşim, kardeşim.
Abla
Ay birisi abla gel diyor ama benim arkadaşım, kardeşim mi olacak sonuçta? Yıllar onun benim yanıma gelmesine yıllar beni arar arar bulamaz. Mahallenin ta öbür ucundayım. Ama dur eski mahalleye gideyim bari. Big Grass'a. Ay yeni mahalleye gittim ama eski mahalleye gideyim. Dur şuradan ben. Şu arkadaşımı ışınlanayım. Arkadaşım her zaman yeni mahallede olur.
Şimdi gelmişsin yanımıza.
Bir dakika ben bir şeye gideceğim.
Yanımıza gelmişsin şimdi.
Oradaki. Dur bakayım. Burada sürekli şey yapıyor. Nerede bu? Dur şuraya gideyim bari. Ay nereye gidecektim? Dur nereye gidecektim ben?
Bir gelsene. Şimdi bana teleportlan, teleportlan.
Şöyle birisini teleportlandım. Kafamdan attım artık. Kime teleportlandıysam o da bilmiyorum. Ay bu çocuk kim ya? Ne mama? Git git git. Pislik.
Anne bu yüzü tanımadın mı?
Ay ben seni nereden tanıyayım be? Ay, ver bakayım ben.
Nasıl tanımışsın? Gerçekten tanımadın mı beni?
Ay vallahi kız.
Ve ablamı. Ve ablamı.
Ay kız tanıdım, gel çocuk. Gel tanıdım seni. Gel. Gelsene.
Bir dakika. Bir dakika.
Ablam binecek, hadi gel. Gel.
Gitti.
Gitsin boşver.
Elif oyundan çıktı ablam.
Bir şey olmaz. Şimdi böyle olur.
Anne benim de gidecek.
Evimize mi gidelim? Tamam geldik. Ben bir şey yapabilir miyim?
Neyse benim evime gidelim dedim ama neyse.
Tamam şunları ben bir sulayayım mı? Ha? İster misin?
Anne beni suluyorsun.
Boş ver ama o kadar da olsun yani. Islanırsın 2 saniye. Tövbe tövbe.
Pijamalarımı giymişim ya. Dur üstümü değişeyim.
Sen üstünü değiştir.
Benim en sevdiğim hayvanlar yavru ineklermiş. O yüzden hep inek gibi giyiniyormuşum.
Senin en sevdiğin şey yavru inek biliyorum. Bunu küçükken öğrenmiştim. Aa eski günler. Ah. Ah o eski günler. Ah.
Ben bu sefer mavi bir inek olacağım.
Mavi inek mi olur? Tövbe tövbe çocuğum.
Ben şimdi çocuk olduğum için uyduruyormuşum. Anne bak mavi inek oldum.
Ah. Kız harbiden mavi inek olmuş. Dur bakayım.
Hadi anne benim çok uykum Öyle öğle uykusuna yatarım.
İyi, yatalım bari.
Sen beni yeter. Anne ablamı çok özledim. Şimdi, bir şey söyleyeceğim. Şu anda Bella yanımıza oyuna girdi.
Ay boş ver ablanı, birazdan gelir o ablacığım. Gel şuraya bir gelsene. Şuraya pijamalarını giysene.
Bak geldi geldi. Aç şu kapıyı aç gelsin.
Bana ne bana ne bana ne. Açayım dur, açayım açayım.
Ya Elif.
Gel. Hayır. Sen gelemezsin. No. Ha, gel Aslı. Onu biz tanımıyoruz. Go yazalım dur, go go. Ya da git yazalım, git. İyi, G yazamadım.
Ha, onun arkadaşıymış ablamın.
Hayır, ben istemiyorum. Git go.
Evet.
Daha.
Hayır. Onun arkadaşıymış hadi.
Ay gelmiyorum.
Gelsin.
Hayır açmıyorum.
Elif, Elif küserim.
Of tamam be, açtım. Al. 19.
Sıkıştı.
Bekle. Ay.
Anne neredesin? Bir saattir seni bekliyoruz. Anne ablam dışarı çıkmaya çalışıyor galiba.
Dışarı mı çıkacaksın? Sen niye benim kıyafetimi giydin ha?
Ay çıkmasın çıkmasın. Çıkmasın. Çıkmaya çalışmıyormuş pardon. Yanlış söyledim.
Ay başımın etini yiyeceksiniz. Vallahi billahi. Ben üstümü değiştireyim.
Hadi uyuyalım.
Ay siz uyuyun, ben uyumayacağım şimdi.
Bir şey söyleyeceğim. Bana bir şey söyleyecek mi? Ve şunları benim söylediğim yere getirsene be.
Tamam. Söyle.
Hepsini ama.
Tam nereye?
Şimdi gel. Gel bir tanesini al mesela. Bir tanesini al.
Dur gel. Getiriyorum.
Nerede? Gel bakalım. Buraya. Bak dolabın arkasına koy.
Neredesin? Tamam. Niye?
Sonra giymiş gibi oluyor dolabın arkasında.
He,
Anladın mı?
anladım.
Birkaç tane alırsan şöyle. Ay çok yükseğe zıplıyorum anne bak.
Şuradan yok. <laughs> Hemen arkadaşlar ben üstümü giyineyim. Şurada çık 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 çık. Çık çık çık.
Anne ablam sana sesleniyor.
Ha.
Yes yaz yes.
Ne?
Yes yaz.
Yes.
Çete yes yaz.
Yes. Nasıl yazılıyor diye? Ha şey. Bir dakika, ben yazıp geliyorum.
Yes diye yani.
Arkadaşlar biz 2 saat sonra yazdık diye dermişim. Tabii ki de öyle bir şey yok.
He.
Gelin böyle gidiyoruz. Hadi çocuklar gezmeye.
Dur.
Gelin ama gelin, hadi gelin, hadi gelin, hadi gelin, hadi gelin. Hadi gelin, gidiyoruz. Çocuklar, çocuklar.
Biz seninle kafeye gidelim anne.
Ben gitmiyorum çocuğum ve gidersen bilmiyorum çok kötü kızarım.
Elif hadi we go to cafe yazdım. Hadi aç şu kapıyı da.
Tamam. Bir dakika Aslı'cığım, ben bunları yerleştiriyorum ve bunlar yarım kalmadan ben hiçbir yere gitmem. Siz gidin.
Elif.
Ne? Kapıyı mı açayım? Açtım, gidin. Hadi gidin. Dur kapatıyorum bir.
Ya, abla ışınlanacak.
10, 9, 8.
Anne ben ablamın evine gittim. O da
Evet arkadaşlar, ben şurayı halledip geliyorum arkadaşlar ve bugünkü videomuz bu kadardı. Kafeye gidip geldim. Burayı da yerleştireceğim. Diğer videomuzda sizi seviyorum. Hoşçakalın.